Merhaba Oyun Delisi takipçileri, ben Tamer.
Ben Hakan.
Bir kafa topu videosuyla daha karşınızdayız arkadaşlar. Bildiğiniz gibi kafa topu oynaması bedava olan bir oyun. Videonun açıklama kısmında telefon ve tabletleriniz için iOS ve Android linklerini bulabilirsiniz. Siz de indirip bizim gibi oynayabilirsiniz. Oyun Delisi'nde serisi oldu artık kafa topunun. Her hafta neredeyse çekmeye çalışıyorum. Önümüzdeki haftalarda da çekeceğim arkadaşlar. Hatta bundan sonraki videoda sizinle oynamayı düşünüyorum. Artık haftaya mı olur, ondan sonraki hafta mı olur bilmiyorum, göreceğiz. Oyun Delisi'ni kimi biliyorsunuz, binlerce kişi beni ekledi. Ekleyebilirsiniz. Aynı zamanda MediaCraft olarak da diğer tabletimize de arkadaş olarak ekleyebilirsiniz.
Aynen.
Onda kimin oynadığı belli olmuyor.
Aynen, herkes oynuyor yani.
Yukarıda herkes oha diyorum yap yaptaki herkes ara ara oynayabiliyor. Ben de burada, ama burada ben oynuyorum, onu söyleyeyim. Çünkü verip de yenildi dedirtmem. <laughs> O yüzden kimseye vermiyorum tabletimi. Önümüzdeki haftalarda siz de çekeceğim. Geçen hafta değil, ondan önceki hafta Melih'e yenilmiştim.
Hadi ya.
Ya onunla oynayayım dedim ama <laughs> kabul etmedi Ünvan maçını.
<laughs>
<laughs> Şimdi dedim Hakan'la oynayayım. Belki gerçi seni yeneceğimi kim söyledi.
Belli olmaz.
<laughs> Arkadaşlar 3 tur yapacağız. Bu sefer cezamız zeytin yaprağı özü. Geçen sefer enginar özüydü. Bak açık söylüyorum. Çok kötüydü ve sağlığa zararlıymış. Kesinlikle içmeyin. Ben yenildim 2 tur üst üste.
Doğru.
Yine aynı şekilde bardakta içeceğiz. İstifra etmek zorunda kaldım.
<laughs>
<laughs> Ama hiç düşünmüyordum ya. Bir de her tur sonunda dedim. Bu sefer arkadaşlar iki yapan kazanacak. Yani tek cezamız olacak. Çünkü çok çok kötü oldum. Bu sefer o kadar kötü olmak istemiyorum. Hemen maçımıza başlamadan önce size güzel de bir haberim var arkadaşlar. Ayarlar kısmına giriyorsunuz. Promosyon tıklayıp promosyon kodu yerine Oyun Delisi şöyle 5K yazan ilk 1000 kişi arkadaşlar oyun içi 5000 altın hediyesiyle karşılaşacak, ödül alacak.
İyiymiş.
Zaten daha önceki videolarımızda da yapmıştık biliyorsunuz. İyi günlerde kullanın 5000 altınınızı. İstersen maçlara başlayalım.
Buyurun efendim, başlayalım.
Evet, maça başlayalım. Hulk, Hulk'ın adamı benim. Sen de Ninja Kaplumbağasın zannediyorum.
Evet.
Özel güçlerimizi seçelim. Benimkini zaten görüyorsunuz arkadaşlar şu an. 3 tane hakkımız var. Ninja Kaplumbağa. Neydi bu? Rafael miydi?
Raffaello.
Şöyle elime alayım. Çok dikkatli oynayacağım. Hulk'ın adamı Hulk. <laughs> Nasıl şey de yaptım onu, slogan.
Rafael dikkatli. Füzelerini takmış görüyoruz.
Hop. Geçen ben de yılana denize düştüm.
Derken dikkatli dediğim.
Ne yapıyorum oğlum ben ya?
At kendi kalene abi, hiç kasma.
<laughs>
Ay.
Oh!
Era! Ya.
Yo.
Ya.
<laughs> Tam gücünü kullandığın sırada yaptım.
Abi ya, boşa gitti.
Boşa gitti. Hop.
Hop ya, o küçücük kale.
Oha! Küçücük kale attı. Hey!
Saçmalık yapıyorum resmen şu anda ya.
Şöyle yapayım.
Ben de çorap gibi yalnız ayağımdaki ayakkabım. Ya hiç uzun süredir krampon almıyorum da.
Ya.
Yeni nesil kramponlar böyle çok ince ya. Ayağına direkt oturuyor.
Hadi.
Çorap gibi. Ah!
Ya kimin kafası daha büyük?
<laughs> Ben krampondan bahsediyorum.
<laughs>
<laughs> Adam gol attı ya. Hop. Senin de şey şövalye ayağı. Bildiğin demir.
Ya o. Şş. Teker teker gelin oğlum. Ya.
Oo güzel. Shredder olacağım ben. Shredder. Shredder'dı değil mi? Kötü karakter.
Aynen. Yalnız o Shredder...
Oo!
Vuramadım ya la. Gel buraya gel. Gel buraya.
Geçen sefer Tsubasa ile yenildim ya.
Ya. <laughs>
Arkadaşlar <laughs> söylememize gerek yok yine.
Ya.
Birçok defa söyledim. Kafa Topu şu anda arkada yazan İzmo Bilişim'in oyunu. İzmo diye hemen reklam panosuna da yazmışlar. Siz Webtekno olarak tanıyorsunuz. Zaten. Hop!
Ya ya.
Hop!
Kendi kendine attır. 7 saniyede atabilir mi acaba? Rafael geliyordu. <laughs> Saçmalık yaptım ya.
Ah! <laughs> Oh be, bir daha hayatta.
Abi ya.
Ay, dur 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 dur. <laughs> Olsun, olsun.
Hadi.
Ah, ah!
Ay.
<laughs> Oh be! <laughs> Oh be! Kurtardım yemin ediyorum ya. <laughs>
Abi ya.
3 maç dedik. 1-0 ucu ucuna kazandım.
Dur bakalım. Dur bakalım.
Nasıl bu? Fark etmez. Hadi dur bak sana şunu kullanacağım özellikle. Çok eğlenceli bir
Heh.
özel güç.
Ya niye ben hem abi niye zıplıyorum ya?
Bak benim seyirciler coştu. Yalnız bu sefer kale arkası yok ya. Herkes şey almış. Ortadan almış. Pahalı yerden. Stadyumda ve gol!
Abi.
Gol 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 gol.
Yok böyle bir gol ya.
Biraz atak oynayayım. <laughs> Ne oldu?
Aa! <laughs> Ne yapıyorsun sen niye? <laughs>
<laughs> Alışamadın değil mi?
Oha ters yön yapmış.
<laughs>
Abi ya. Oyun bozuldu zannettim. <laughs> Korktum diyorum ne oluyor?
Ters yön.
Algılayamadım. Sen gülene kadar algılayamadım ha. Abi ya oğlum şu an kafam gitti ama ya.
<laughs>
Bir dakika ya. Baksana kendi kaleme gol. Aa! Şu an çok dikkatimi dağıttın Tamer.
Bak bak bak.
Saçma hareketler yapıyorum ya.
<laughs> Kafa kafa.
Oğlum. Aga ben bu kadar kötü oynamıyordum ya. Dur.
Dur gol yedim arada.
<laughs> Allah Allah.
Benim karakter bana benziyor yalnız.
Neden acaba?
Tık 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 tık.
Şu bu oha ya oha.
<laughs>
Bu kadar mı kötü oynanır oğlum?
Kafa. Tak tak tak. Gidemezsin, gidemezsin. Dur tutayım.
<laughs> Bir de topu tut herif.
<laughs> Ben iyice eğlencesine vurdum.
Sen gidemezsin.
<laughs> Kafa at, at, at. Getir kulağını ısıracağım, getir. Aha, oha, senin karakterin kulağı yok. Şeylerin kulakları var mı kaplumbağaların normalde?
<laughs> Ne oluyor lan?
Ha, neredeyim? Oradayım, buradayım. Neredeyim? <laughs> Hayır!
Hop. Oradasın.
Bir oradayım bir buradayım. Acaba neredeyim?
Ya!
<laughs> Yine. Ya bak şu çok acı verici yalnız. Kaleyi büyütüp.
Ha?
Dayı lanma lanma.
La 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 la.
<laughs> Yalnız bildiğin çirkef oynuyorum ha.
Üzerinden atlarım senin oğlum.
<laughs>
Abi hakikaten. Ya çok basit yenildim ya.
2-0. Kazandım. Son bir maç yapalım mı? Gösteri maçı.
Ne yapalım daha zaten ne bitti gitti.
3. Sonuçta kazandım. Cezadan kurtuldum. İçmek kesinlikle istemiyordum. Değişik bir şeyler alalım bakalım. Ne alalım ne alalım. Şu güzeldi. Bak şunu hiç. Hadi. Hadi hadi.
Ben de değişik bir şeyler almayı denedim.
Versus. Yeşil yeşiliz yalnız. İkimiz de yeşiliz. Yeşillenmişiz.
Hadi Rafael!
Yeşil forma yasak değil mi futbolda?
Abi saçma sapan oynuyorum ha.
Yasaktır bence. Kesin yasaktır yeşil forma. Çünkü çiminle aynı renk forma.
Yok mu oğlum? Yeşil formalı takımlar var ya.
Yo, kim var?
Kim var?
Bursaspor var.
Ha yani.
Ama forması yeşil beyaz. Düz yeşil yoktur herhalde. Yaptırmazlar bence.
Var ya kesin vardır ha.
Yani vardır da koyudur. <laughs> Ben de hala inatla.
Arkadaşlar yeşil formalı takım söyleyin.
Ne oluyor?
<laughs> Ha ne oluyor acaba?
<laughs> Ters yaptı ya.
<laughs>
<laughs> Yeşil Bursaspor var da ama böyle full yeşili yoktur onun. Kalecini döveceğim. Gel lan buraya, gel buraya. <laughs>
Sen onu döverken derken. Ya
Tak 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 tak.
kaleci son anda gitti bak gördün mü?
<laughs> <laughs> Kaleci sattı valla.
Top. Şike var. Şike var.
Hop ah be. <laughs> Direkt sattı kaleci.
Büyük şike.
Şu hava vuruşunu ara ara yapıyorum. Bak şimdi hop. Gördün mü? Bu çok iyi. Havada şut atmak. Evet, adeta bir Hakan Şükür edasıyla kafa attım topa.
Hay!
Halk adamı.
Hay!
Halk adamı Hulk.
Yaptığım hareketlere gel abi, saçmalık ya, hak ettim resmen. Ay ay.
<laughs> Görünmezim.
Oğlum ya bugün çok yoruldum biliyor musun? Ondan oluyor.
<laughs> Aa, top aldı. Dur şimdi özel gücümü ah! Aa, özel gücüm boşa gitti ya.
Ya.
Keşke. Aha verdi geri. Aa süper. Aa!
<laughs> Dilini tutarım dilini.
<laughs> Şaşkınlıkla yedim golü. Aa, top yanıyor. Yanıyor top. Topu söndürün. Meşin yuvarlak yanıyor. Tak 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 tak. Gol sevinci var mı ya? Gol sevinci yapayım.
Gir kalede kal bari.
<laughs>
Töp.
4 fark oldu. Benim seyirci coştu. Bak bu sefer kale arkası var. Maça katılım fazla olmamış. 2 kişi izlemiş ve kazandım.
Büyük hak ettim.
Çok teşekkürler. Benim için moral oldu. <laughs> Melih'e yenildikten sonra bir öğrenilmiş çaresizlik vardı bende. Acaba hep yenilir miyim diye. <laughs> Melih'e çünkü hiç beklemiyordum. İç istersen içmeden önce arkadaşlar Kafa Topu'nun iOS ve Android linklerini videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Siz de indirip bizim gibi bedava bir şekilde oynayabilirsiniz oyunu arkadaşlar. <laughs> Videoyu beğendiyseniz lütfen <laughs> beğenmeyi unutmayın.
Abi bu ne ya?
Farklı oyunlarda, farklı videolarda ve bir sonraki kafa topu videomuzda görüşmek üzere diyorum. Takipte kalın. Hoşçakalın.